Kardeşim hoş geldiniz. Bir de sizlerle bir ne?
He ne? Ne oynuyoruz?
Sıra Burak oynuyoruz ama <laughs>
Ne Skyblock? Şu an End'deyiz. End'de Lucky Block oynayacağız. Daha önce hiçbir Lucky Block modu End'de olmadı bu zamana kadar. Yani hiç öyle bir mod yoktu. Lucky Block'lar hep normal dünyalarda vardı. Şimdi ilk defa End dünyasında bir Lucky Block gelmiş. Şimdi onu deneyeceğiz Esra ile beraber. Şimdi bu Lucky Block'ları kırıyorsun.
Nerede?
O Lucky Block'ların içerisinden çıkanlarla kendini güçlendirip gidip Ender Dragon'la savaşacaksın. Bak sol tarafta Ender Dragon var, gördün mü bak kuleyi? Bak bak uçuyor şu anda bak. Hadi bakalım Esra. Bulabildiğin kadar Lucky Block buluyorsun. Lucky Block'ların içerisinden çıkanlarla kendini Enderman falan nasıl kandıracaksın?
Oo, bunu kandırabilirim.
Enderman'le mi kandıracaksın?
Kandıracağım. Evet.
Enderman seni keserse ne olacak?
Hayır, edin yönünü. Bunu keseceğim sonra bunu koyacağım.
He. Şu binanın içine girmen lazım. O binanın içinde bir sürü Lucky Block'lar vardı.
Belki
Belki böyle elmas set falan çıkarsa sana o zaman işe yarıyor olabilir.
burada da olabilir.
Buralarda yok, binanın içinde var bence. Görüyor musun? Her yerde Enderman'ler var. Sakın onların gözlerinin içine bakma Esra.
Niye bakarsam ne olur?
Bu arada kardeşim kaçıncı like attığınızı yorumlara yazın. Bizden kalbinizi alın. Esra kaç tane like gelsin bu videoya?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum tane like istiyoruz. Gir içeri, gir şuradan. Bir yerde ha, gir içeri, gir gir gir. Gördün mü bak Lucky Block'lar var içeride. Şimdi onları tek tek kır bakalım. Aa, saldırıyor sana, eyvah. Aha! Nasıl kestin onu sen öyle?
Bilmiyorum.
Vay, tek attın ha neredeyse.
Oo!
Aha Elitra geldi. Elitra'yı giy. Tamam, şimdi ne geldi? Şey geldi, keskinlik geldi.
İşte nerede?
Keskinlik geldi sana şu anda.
Aa!
Aha! O çok kötü bir şey. Aha bir tane daha, kaç kaç, bırak bırak, onlarla hiç uğraşma. Hemen diğer Lucky Block'lara git ama fazla böyle yukarılara bakma. Etraf Enderman kaynıyor. Heh, git kır bakayım onu. Ondan ne geldi?
Sandık.
Ender sandığı geldi. Bir işe yaramaz şu anda. Bunlar ne geldi?
Bakıyorum.
Evet, devam et. Artık ne gelirse. Şu an hiçbir şey çıkmadı. Bu Lucky Block'ta da böyle bir şey var abi. Yani hiçbir şey çıkmaya da bilir.
Bu ne? Deneyebilir miyim?
Her şey çıkabilir.
Deneyebilir miyim bunu?
Dene bakayım. Aha, eyvah. Warden'ları buraya çağırırsan. Ana. End portalındaki gibi o. İçi değil mi onun? İlginçmiş. Üstüne çık bakayım. Aha. Ana, boşluğa düştük biz. Oyunun başından doğduk. Şimdi bak koş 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 koş. Bak o karşıdaki yerden End'e gireceğiz tekrardan bak. Tam şu karşıda bir kule var, görüyor musun? Bak şu. Oraya doğru uçarak git.
Neyse bir şey.
Bunları da bir kır istiyorsan. Heh, uçarak devam et, devam et. Ha bak şu göz var ya, gözün olduğu binaya gideceksin. Tamam şöyle aşağı in biraz. Şuralara şuralara. Şöyle şöyle dön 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 dön. Çarpma baba, aşağı in aşağı. Hayt evet işte tam orası, çok iyiydin be. Şimdi aşağı ineceksin tekrar. Heh. Dal içeriye. Süper. Elitra'yı bu arada benden daha iyi kullanıyorsun Esra. Elitracı Esra.
Neden hiçbir şey gelmedi.
Evet, patlat bakalım neler geliyor. Aha, Ender incisi geldi. Ender gözün de var. O zaman istediğin zaman direkt oraya şey yapabilirsin.
Bak bak bu hile.
Ne geldi? Bir şey gelmedi.
Hiçbir şey.
Üstündeyken kır zaten. Aa, Allah'ım, Enderman. Enderman'i neden vurdun? Bakma ona, bakma. Şunları kırmaya devam et. Onların içerisinden bir şeyler çıkabilir çünkü. Hadi çabuk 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 çabuk. Ay koş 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 koş.
Ah, bunu alayım.
Ah, hiçbir işe yaramıyor şu anda onlar.
Hiçbir yerde yok.
Esra, sen bir Minecraft prosu olarak şu anda çoktan kasılman gerekiyordu. Ama sen böyle geziyorsun bak. Boş boş geziyorsun deminden beri. Ne yapacağız şimdi bakalım?
Kulemin üstünde var mı?
He. Ben ne bileyim, gidip bakman gerekiyor var mı yok mu diye. Bu arada aşağıda kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşim.
Baktım baktım.
Siz abone olup like attıkça bizi YouTube daha fazla kardeşimize ulaştırıyor. Esra ile beraber başka ne tür videolar çekmemi istiyorsanız onları da aşağıdan yorumlarda yazın ki biz Esra ile beraber onları çekmeye gayret edelim. Bence Esra şöyle bir şey yapalım bak, ben sana game moda geçelim. Game moddan sana bir tane zırh vereyim. Onunla gidip Ender şeyi kesmeye çalış. Geç bakalım şimdi. Heh, tamam şimdi şeye git. Dragon'un yanına git bakalım. Neredeydi Dragon? Sağ tarafta mı? Ha orada. Tamam şimdi Dragon için. Hayır aşağı in, aşağı in.
Yukarıdan.
Hayır öyle bir... Hayır sakın sakın onlara karışma. Aşağı iniyorsun. Lucky Block zaten Dragon'un etrafı Lucky Block doluymuş. Gerek yokmuş bizim game moda geçmeye. Tamam şu ağaçlıkların orada bir yerde in. Heh. İn orada bir yerde. Aşağı in, aşağı aşağı. Game mode'dan çıkacaksın.
Yukarıdan.
Çık game mode'dan. Ama şu an çok yanlış yerde game mode'dan çıktı. Kızım ne yapıyorsun? Üstünde hiçbir şey yok. Şunları bir kır da bakayım. Belki bir şeyler çıkıyor. Aha! Ah, yarım kalbin kaldı. Hadi bakalım. Ne yapacaksın şimdi? Tamam kendine bir büyülü altın elma al o zaman. Büyülü altın elma al kendine. En azından canın gittiğin zaman kendine o şekilde bir destek atmış olursun.
Bu bir yere.
Tamam.
Şimdi dur.
Şimdi şu an yemenin bir esprisi yok ama şeye geçeceksin.
O fır.
Tamam. Tamam. Şimdi bu iyi oldu. Şimdi şunları kırmaya devam et bakalım. Bir şeyler çıkacak mı? Bu arada buradan kalkan ve can yenileme falan çıktı. Aha, dragon saldırıyor sana.
Rainbow'da diye ya.
Tamam ama şu anda hızlı bir şekilde o Lucky Block'ları kırman gerekiyor. Sen şu anda boş boş geziyorsun oralarda. Hızlı bir şekilde Lucky Block'ları kırman gerekiyor. Çünkü onlardan eğer sana böyle bir şeyler çıkarsa onlarla hemen kendini güçlendirmen lazım. Ya bakma şu Enderman'leri, bırak artık Enderman'leri. Ha onları kır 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 kır. Anam hiç de bir şey çıkmıyor bunların içerisinden. Bence o zaman game moda geç, kendine biraz zırh al. Netherite set yap kendine. Şimdi kendine bence kılıç al. Netherite kılıç al.
Bu ne?
Netherite balta al. Onlar bir şey değil, pusula onlar.
Kafafı.
Tamam, kılıç al kendine şimdi. Netherite kılıcını al.
Büyüleyeceğim bunu.
Hayır hayır. Şu an baltayı al. Allah büyüleyecek. Akşama kadar senin burada böyle balta seçmeni falan bekleriz. Öyle mesela videoda herkes seni bekler. Esra balta seçecek. Esra kazma seçecek. Hadi güzelim. Ya kar topu mu fırlatacaksın Ender Dragon'a?
Hı hı.
Karşılıklı birbirinize kar topu atın, tamam mı? Hatta böyle beraber sarılın, kar topu kızakla falan kayın böyle karda. Kardan adam yapın hatta.
Delirdin mi?
Delirdin mi? Sen Ender Dragon'a şey atıyorsun. Kartopu atıyorsun da bence sen delirmişsin. Hemen elmaya, elmaya, elma gücün gitmiş. Tamam, devam et şimdi. Hadi bakalım Esra. Ender Dragon'u kesebilecek misin? Şimdi Esra'nın ne kadar pro bir Minecraftçı olduğunu göreceğiz. Bakıyoruz ama Ender Dragon yukarılardan sürekli can yeniliyor gördüğün gibi Esra'cığım. Ne yapıyor?
Bir şey alacağım. Bak şimdi deriz.
Ne alacaksın? Yatak mı alacaksın? Ne yapacaksın? He, çakal.
Şehre geçeceğim.
Elitrasını giyip uçacak.
Ne?
Game mode'dan çık. Bakalım başarabilecek misin? Şimdi göreceğiz. Of. Ender Dragon'a kafa attın şu anda. Evet, ona indin. Oo, patlattı. Hemen hemen elmaya, hemen elmaya. Tamam. Uf uf, çok pis saldırdı sana yalnız. Seni şimdi şu anda onu bırak, onu bırak. Şu anda senin yapman gereken kulelerdeki bütün kuleleri yıkmak. Uuu, ha ona bir bak. İn oraya. Ona vur kafasıyla. Oy, patlattı onu be.
Bana deme.
Oy. Ya sana o gelecek, onun işi o zaten. Onun can çektiği yerleri patlatıyorsun. Sana şey mi diyecek? Esra Hanım istediğiniz gibi her yeri pat. Üstünde neterit zırhınla nasıl becerdin öyle bir şey olmayı?
Bilmiyorum.
Nasıl becerdin Esra?
Bilmiyorum.
Bence çok büyük bir başarı sarf ettiğini düşünüyorum. Uç bakalım.
Yok.
Kendini göstersene uçarken. İşte bakın, tipsiz Esra uçuyor. Bakalım. Kafalama uçuyorsun bak. Böyle uçuyor. Böyle uçuyor. Gir oradan aşağı. Gir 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 gir. Gir. Dön dön, nereye gidiyorsun? Bence bu Lucky blokların içerisinden bayağı bir şeyler çıkabiliyor bence yani. Ama gerek yok. Dal bakalım. Hadi yürü bakayım. Yürü yürü. Hayır hayır. Sol tarafa dön. Sola dön. Sola dön. Sola dön. Sola dön. Sola dön. Heh, orada. Ha, ne yaptın şimdi? Oraya mı ışınlanacaksın? Elitra artı fişeğin var. Sen indirincisi atmaya çalışıyorsun. İndirincisi. Evet, bakalım Esra'ya neler yapabilecek. Sen ona boşuna atma. Yukarıda can yenildi. Bak, fullledi canını. O yüzden senin önce kulelere saldırman gerekiyor Esra. Ya da kartopu fırlatabilirsin. Bence çok iyi bir fikir. Ender Dragon'a kartopu fırlatın. Belki size saldırmaktan vazgeçer. Sizinle gelip evcilik oynar belki yani. Öyle şeyler olabilir Esra.
Ya niye?
Valla bir tane daha zaten ölürse kapatacağım videoyu. Her şeyim var. Tamam tamam, bir tane hemen yeterli. Patlat. Ha. Bir tane daha ye hemen elma. Tamam, uç şimdi hemen diğer yere. Tamam, in oraya. Hemen patlat onu. Biraz uzakta dur. Ha. Tamam bak, çok iyi kalkan yaptın. Dragon vuruyordu sana az daha. Oo, nereye fırlattı seni? Oo! Çık o. Heh. Evet, kır onu. Çok güzel. Şimdi elmaya, elmaya, elmaya. Tamam, güzel. Devam et.
Burada kaldım.
Kır onu. Kazma almadın mı sen?
Hayır.
Ya ben sana kazma al dedim ya. Yukarıdan uçarak çık. Dur dur. Bak o aradan çıkacaksın, gördün mü?
Ne susacağım?
İki kere space'e basacaksın, o an hemen fişekle uçacaksın. Elitran şu an giyinik mi? Tamam neyse, kazma al bari bir tane.
Tabi bir Sertaç abi Minecraft Pro'su kadar Minecraft'ı bileme. Ama sen hile yapıyorsun şu anda.
Bana ne?
Aa, game mode'la gidiyor her yere. Öyle bir şey yok. Hemen normale dön. Survival'a dön. Tamam, zaten fullsün. Çok güzel. Kalkanı kullanman çok mantıklı. Şimdi oraya iniyorsun. Evet, in oraya. İn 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 in. O yukarıdan da kırabilirsin belki. Yok, kırılmıyormuş. Mecburen. Oo, bununla mı uğraşacaksın sen bir saat? Ya sana bir tane kazma al dedik ya. Çok mu bir şey istedik şu hayatta senden ya? Esra, sen oyunda arkadaşlarına hile yapmayı öğretiyorsun. Aa!
Bana ne?
Sen nedir yıldızında patlamayı nasıl becerdin?
<laughs>
Nedir yıldızında patladı sen? Nedir yıldızında? Hayır, oynayamazsın da. Sana izin vermiyorum. Yeter. Ellerini bağladım. Bu kadar Minecraft noob'uyla Minecraft oynanmaz bence.
Hayır.
Sen bence ben söyle Sertaç abi Minecraft Pro'su de.
Gerçekten bitti mi?
Evet.
Hadi saniye Pro.
<laughs> Esra mı pro ben mi proyum ya da Esra mı noob ben mi noob'um? Yazın yorumlara.
Babam.
<laughs> Hayır, ben noob değilim, sen noob'sun.
<laughs>
<laughs> Sen noob'sun. Hadi sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Kapatma. Hayır kapatma.
Kapatacağım ki.
Kapatma.
Kapattım bile bak.